Ramazan bu ağır gebe.
Tamam.
Ee,
O zaman iyi bakmamız lazım.
aynen yani vurduğun ilaca şeye de biraz daha dikkat edeceksin tabii bunda.
Yem yemiştir kardeşim.
Kaç gün oldu? Bu da mı dağdan yeni geldi?
Ya bu yani on gün oldu. Kaç?
on gün mü oldu?
on beş gün oldu.
on beş gün oldu ya.
Ee,
O arada yani.
büyük bir ihtimal doğumu da yakın.
Ay oğlum bak, bunu izliyorum.
Tabii şar, şarol olduğu için hiç meme yok zaten.
Hangisi de?
Son gün memeyi belki biraz.
Aha.
Ama o konuda diğer hayvanlara göre süt verimi, memesi.
Tam buna.
Sarıya mı bakacak?
Aha, ya arıyor zaten. Sarı ağrıyor lan bu.
Ramazan bu kısır.
İyi. Kısır olsa dahi kurbanda yerlimiz. O zaman kısırlığa yanına bağlayacağım.
Kısırı kurbana mı değerlendireceksin?
Aha. Komple yani.
Hemen yüzde yüz öbür ayak kırık.
Ha, ayakları ha.
Ayağı kırık yüzü.
Şimdi buna hemen
Üç aylık olmuş.
Evet arkadaşlar, bugün de e, Adem abimizin ahırındayız. Bir hayvanda rahatsızlık olduğundan dolayı bizi çağırdılar, geldik. Muayenelerimiz sonucunda hipokalsemi yani kalsiyum eksikliğine yönelik e, bir şüphemiz var.
Burada gelmiş.
E, o yüzden kalsiyum vereceğiz hayvanımıza, serum vereceğiz damar yolundan. Bu konuda dikkat etmemiz gereken noktalardan biri e, hipokalsemiye yatkınlık, yani hipokalseminin vitaminsi şey kalsiyum eksikliğinin e, belirtileri var.
Hala akşam geldi, geç değil abi. Yok, bir şey konuşmadı.
Hayvana diyelim ki deri e, şey deri altı veya ete kalsiyum veri, verenler var, verilebilir. Ama gebe hayvan, bu ağır gebe şu anda.
Veteriner
E, gebe hayvanlarda kalsiyumu e, işte deri altı olsun, et olsun verdiğimizde dana atma ihtimali e, yüksek.
veteriner hasta serum veriyor.
Yani atabiliyor bazen rahimdeki kasılmalardan veya işte kalsiyumun e, çalışmasından dolayı. O yüzden biz damardan vereceğiz. Serumla kalsiyum vereceğiz. Hayvanımızın yani hipokalsemi tamamen belirtilerini göstermeden hipokalsemi olan şeyini azaltmak için e, hipokalsiyum vereceğiz.
Ol, olur oraya.
Şimdi hayvanımıza uygulama aşamasında arkadaş çeksin. E, inşallah zaten ağır gebe, yakın bir zamanda da hayvanımız doğacak.
Evet. Haber vermeyince hayır. Bir sıkıntı yoksa.
Biraz daha dikkatli tutun, deleceğim.
Evet arkadaşlar, damar yolumuzu açtık. Serumumuzu hazırladık. Şimdi e, kalsiyumumuzu da serumumuzu da katıp hayvana yavaş yavaş vereceğiz.
Burnundan çıkan şey. Yani şeydir, halledilir.
Tekrar çek.
Ama yok ki.
Artık çarşaf mı?
Çarşamba günü e, ineklere herhangi bir uygulama yapacak mısınız, yapmayı düşünüyor musunuz?
Alo. Sarım verdi. Sarım.
Şimdi onlar belli değil, ona da ne
Afiyet.
E, şu diğer taraftaki danalara mı yani?
He.
Komple.
Zaten selam cevabı.
E, iğne ve hap. Başka bir şey.
Ben sorarım adam abla ne diyor.
Ne oldu ki?
Adem abi onu söyledi. Dedi ki tekrar parazit hapı şey iğne.
He?
Başka bir şey.
Ama nasıl?
Telefonum çakmıyor ki.
Nasıl olsa öyle.
Çok çok kötü olanlar aslında yani bazılarına da bu mantar aşısı yapılabilir yani.
Yok yok. Telefonum çakmıyor.
Evet. Mesleğimizin zor anlarından biri. Arkadaşlar maskeyi koronavirüs için değil. Çok pis kokuyor, o yüzden taktık. Bayağı bir gecikmiş tabi. Diğer hayvana geldiğimiz için de bunu gösterdiler de. Asıl problem de buymuş.
İçerideki karnı çıkmış mı?
Tamam.
İğne falan yapıyor musun buna Ramazan?
Efendim Mehmet abi. Selamun aleyküm ve aleyküm selam Mehmet abi, ne diyorsun? Ben bugün sana arayacak idim, belki bugün sen kendin aradın. Vallahi dedim arayayım bakayım, bir haftadır hiç haberi yok, bu nerelerde kayboldu.
Evet. <laughs>
Vay maşallah gurbette gittin ha.
Kameraman da zor durumda.
Vay Afgan'ın da orada var ha. Vay maşallah. Orada bizim, orada bizim arkadaş da gelmiş orada. Ee, ne Antalya orada sana yakın iki saatlik yol. Vay. Bunlar neydi? Çalışıyorlar ha. İyi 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 çalışsın ya. Bizden burada inekler birisine sarı yapıp birisine karnı şişmiş onu patlattık. Şimdi pislik akar böyle uğraşıyoruz da hayvanlarla ya.
Arkadaşlar bu durumda şimdi içerideki e, irinin iltihabın bir kısmını aldık.
Mehmet abi var, selam söylüyorum bu şeytan Tortumlu. Ha, Ömer abi var.
Tabii şey yapacağız. Batikonlu su hazırlayacağız.
otuz yedi tanesi gelmiş.
Yani tenderdiyotlu su hazırlayıp e, iki yerde delik var. Bir yerden verip bir diğer yerden çıkarta çıkarta içerideki şeyi daha çok e, temizlemeye çalışacağız.
Ya onlar soğumamış. Bana ev gece bir tengi yaptı. Karnı şişmiş.
Tabii bir de antibiyotik iğne vuracağız.
Ağzına da bir tane hortum soktum. Az şişliği indi. İki tane iğne yapıştırdım. Bakın ne oldu.
Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.